Şunu söyleyenler var Mete Yarar. Ya bu barış anlaşması da ne? Yani bu çok da barış gibi değil diyorlar.
Bu bir barış anlaşması değil.
Ya
Değil zaten, evet.
Bak adını
buraya barış 2025 yazınca zaten
Niyet beyanı.
koyalım. Bu bir barış anlaşması değil. Niyet anlaşmasının metni, tam metnini okumuşsunuzdur.
okudum.
Evet.
Ha, bu bir niyet metni.
Niyet.
Niyet metni.
Yani niyet metni ne demek?
Taraflar da taraflara diyor ki bunun uygulanmasına biz şahitlik ve uygulanmasına ne diyeyim
Bozulabilir mi?
Gözlemcilik de yapacağız.
aracılık yapacağız. Bu işin olması için uğraşacağız diyor.
İyi niyet.
Biz bunun için buradayız diyor. Bu masada olanlar bu işin garantörleri. Bu işin garantörleri. Biz bunu takip yapacağız diyor. Biz bunu takip edeceğiz diyor.
Olmazsa
Olmama ihtimali var. Senle beraber Sayın İbrahim Kalın'ın biz Cuma günü konuşmasını dinlemedik mi?
evet, dinledik.
İbrahim Kalın bu konuyla ilgili ne dedi?
Çok kırılgan bir zeminde anlaşma dedi.
Kırılgan bir zeminde.
Çok kırılgan bir zaman, zeminde anlaşma farklı farklı noktalara gidebilir.
Takip edeceğiz diyor.
Mesele bu masanın bu noktaya gelebilmiş olması. Aradaki her güvensizlik kalktığında bir başka aşamaya geçebileceğiz. Şimdi Türkiye şöyle mi diyor? Yok ya sorun çözülmüştür, bitmiştir falan mı diyor? Yani Türkiye'deki hiçbir yetkilinin, ister Dışişleri Bakanı, ister Cumhurbaşkanı, isterseniz MİT Başkanı, hiçbirinin ağzından bu olay bitmiştir diye bir kelime duydunuz mu? Onlar söylemiyorsa ben niye söyleyeyim ki? Ben de söylüyorum. İsrail gibi bu kadar çok bu olayda farklı konuşan Trump'ın, bir kez daha söylüyorum. Bu masada hak eden iki ülke var dedim bak. Ne Trump dedim ne Sisi dedim. Beni ilgilendirmiyor arkadaş. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Benim okumalarımın tamamı Türkiye Cumhuriyeti üzerinden olur. Yani Trump'ın İsrail parlamentosunda yaptığı konuşma yenildi yutulur mu?
Hayır.
Şimdi birazdan ona geleceğiz.
Biz silahları verdik. Siz de bunları güzel kullandınız.
Evet.
Güzel kullandınız dediğiniz yer ne?
Bu nedenle barış oldu diyor bir de.
Ha? Güzel kullandığınız mevzunun lafı ne? Arkasından Netanyahu ile fotoğrafını koyarak nasıl sağlamışlar barışı? Güç kullanarak.
8'i versenize.
O tweet attı ya bir tane dönüştü.
Evet.
Ya arkadaş şimdi bir kez daha söylüyorum. Bu karenin işine ne şurası beni ilgilendiriyor, ne burası beni ilgilendiriyor. Beni ilgilendiren taraf Türkiye Cumhuriyeti'nin tavrı ve duruşu.
DSF istiyorum arkadaşlar. 8. Mesela burada burası İsrail Meclisi. Trump 2,5 dakika boyunca ayakta alkışlandı.
O aralıksız.
Aralıksız.
Sonrasında da defalarca alkışlandı ayakta.
Defalarca kalktı. Evet.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim.
Bir protesto yaptı iki vekil. Ona da dalga geçti Trump. Çok etkileyiciydi gibi bir laf kullandı.
İyi de bunun tam tersi de nerede oldu? Netanyahu Amerika'ya geldiğinde de aynısı orada yaşanmadı mı?
Amerika'ya gittiğinde oldu.
Amerikalılar Netanyahu'yu
Dakikalarca alkışladı.
Evet.
Bilmem kaç kez alkışlamışlardı.
ayakta alkışladılar. O zaman bizim bakacağımız yer Trump bir barış güvercinidir. Netanyahu bölgede barışı sağlamak için mücadele etmiştir gibi bir bakış açımız olmayacak bizim yani. Yani böyle Türkiye böyle mi bakıyor?
Türkiye şuna bakıyor. En son ateşkesin anlaşmasında Trump çözüm için onun üstüne gittiler. Niye? Çünkü İsrail'i vazgeçirecek kim var tek dünyada?
Amerika.
Amerika Birleşik Devletleri. Ya silah kullanacaksın kardeşim ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin üzerinden ikna edeceksin. Bugün Türkiye'nin Trump'la aynı masada olmasının tek sebebi, ben size söyleyeyim, İnsanlık adınadır. İnsanlık adınadır. Oradaki şu anda sağ kalan, bak sağ kalan diyorum, bütün belalara rağmen, bütün soykırıma rağmen ayakta kalabilen 1.2 milyon Gazze'linin nefes alması için bu mücadele.
Peki Mete Yarar, diyorlar ki Trump Türkiye'yi çok fazla övüyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nı çok fazla övüyor. Bunun altında bir şey aramalı mıyız? Aramalı mıyız? Mesela Türkiye harikaydı diyor. Sayın Cumhurbaşkanı için çok çetin biri diyor. Harikaydı. Çok güçlü bir ülkeye sahip. Sürekli güçlü ordusunu vurguluyor Türkiye'nin.
Peki.
Bu açıklama çok peş peşe gelince insanlar bir soru işareti kuruyor.
Peki o zaman şöyle gidelim.
Sesi alın.
Şöyle gidelim. Sesi alsınlar, bu kalsın, devam etsin. Bu görüntünün yerine son dönemde İngiltere'nin Türkiye'ye karşı tavrı, Avrupa Birliği'nin tavrı, Pasifik ülkelerinin tavrı, Putin'in tavrı. Putin niye övüyor? Putin'in Türkiye'den çıkarını. Yani Putin neye? Hani herkes diyor ya bir şey isteyecek o yüzden. Putin ne yapıyor? Ya Putin'in derdi ne ki Türkiye'yi devamlı doğru politika izliyor. Türkiye güçlü bir devlettir. Niye söylüyor peki Putin bunu? Putin de mi Amerika ile aynı tezgahta şey yapıyorlar? Daha önce yaklaşık 2 sene önce arkamızdan her türlü işi çeviren Avrupa Birliği yaklaşık 2 seneden beri Türkiye'yi her türlü konunun içine yer aldırmıyor mu? Özel statüyle bütün toplantılara çağırmıyor mu? En son savunma işbirliği anlaşmalarında Türkiye'ye fonlardan yararlanması için ekstra olarak içeri çağırmıyor mu? Tamam, Trump bir şey yapıyor. Avrupa'nın derdine. Hadi onu da geçtim. Çin Devlet Başkanı'nın en son Şangay zirvesinde Türkiye ile ilgili yaptığı konuşma neydi peki? Onu da mı? Onlar da mı bizi bir yere doğru ittiriyorlar?
Ya sanki bütün dünya birleşmiş, Türkiye'den hep çıkarı varmış gibi söyleniyor.
Bak ben de diyorum işte bak yani o zaman şöyle. Üçü de birleştiler, dediler ki biz bir tezgah kuralım Türkiye'ye. <laughs> Hepimiz bunu popüler yapalım.
Fotoğrafları verin az önceki Meloni, Türkiye.
Putin, Çin Devlet Başkanı, arkasından Trump, bir de Avrupa Birliği dörtlü dersek dört grupta birleştiler. Türkiye'ye bir gaz verelim dediler, öyle mi? Hepsi beraber aynı anda. Bütün düşmanlar, bütün birbirinin boğazına sarılan ekipler beraber ortak hareket etmeye karar verdiler. Öyle mi diyeceğim ben?
Nasıl okumalıyız peki? Türkiye Şu an zannettiğimizden daha mı güçlü konumda? Biz mi içeride olduğumuz için bazen ön yargılı yaklaşıyoruz? Biz derken muhalefetteki, muhalif kesimdeki eleştirileri alıp söylüyorum.
Valla şöyle söyleyeyim.
Yanlış anlaşılmasın. Fotoğrafları istiyorum arkadaşlar.
Ticareten de bir körlük vardır.
Fotoğraflar hızlı, dinamik.
Bazen kendi dükkanının değerini bilmezsin. Dışarıdan gelen birisi söyler. Bazen kendi güzelliğini bilmezsin. Dışarıdan gelen sana birisi bakar. Biz kendimizin değerini bilmeyen bir ekibiz. Çok normaldir bu.
Sebebi belli aslında da.
Hayır, bu çok belli. Yok yok şey için söylemiyorum. Bu insani bir körlüktür.
Yo yo.
Herkes bunu bilemeyebilir. Bunu ne zaman anlarsın? Gidersin yurt dışında 2 sene yaşarsın. Gerçekten seviyorsan ve gerçekten görmek istiyorsan görürsün. Görmek istemiyorsan da gerçekten nefret edersin. Gerçeklik o zaman ortaya çıkar. Bu bazen kendi içinde yer aldığın kargaşa içinde yer alabilir. Ben size şöyle söyleyeyim. Trump'ın konuşmaları arasında Türkiye'nin pozisyonunu nasıl nitelendiriyor? Türk milleti büyük bir millettir diyor.
Güçlü ordu.
Bak, Türk milleti diyor bak. Türk milleti büyük bir millettir diyor. Bu sıradan bir laf mı sizce?
Yok, iyi tahlil edilmiş tabii, o biliyor, farkında.
Millet olarak yere koyuyor bak. Çünkü coğrafyada millet yok neredeyse. Coğrafyada millet yok. Arkasından diyor ki bölgenin en güçlü ordusuna sahip diyor. 4,5 milyon diyor. 4,5 milyon lafını nereden uyduruyor bu adam? 450 bin kişilik bir ordumuz var bizim. Nereden uyduruyor 4,5 milyonu?
Niye öyle diyor? Niye?
Sence nereden uyduruyor?
Bilmiyorum.
Seferberliklerle beraber
Öyle mi?
He?
Seferberliklerle beraber.
Benden daha iyi nasıl biliyor adam 4,5 milyonu?
bir istihbaratı var canım.
Yani adam atmıyorsa biliyor bir şey demek.
Tabii.
Türkiye'nin hangi pozisyonda olduğunu biliyor. Siz bu rakamları söyleyen bu ülkenin adamına ben ne diyeceğim? Kötü söylediğinde de şunu söylüyoruz. Gördünüz mü? Trump Türkiye ile dalga geçti. Hani bir mektup yazmıştı ya bir gün.
Onu istiyorlar. Ha, evet.
Hani bir mektup yazmıştı ya.
Evet. Brunson'ın.
Arkadaş sana şöyle söyleyeyim. Senin için bak benim için şu değerdir. Bak ben şuna bakarım.
Çetin bir lider diyor.
Sen o gün Sayın Cumhurbaşkanı ve Türkiye'ye hakaret ettiğini düşünüyorsan, o lafa en ağır tepkiyi vermen lazımdı değil mi? Öyle değil mi?
Normalde öyle olması lazımdı ama.
Sen o gün o tepkiyi vermeyen kişiler bugün nasıl oluyor da övdüğünde tepki vermeye başlıyorlar? O zaman şunu söylemediler ki, kardeşim sen kimsin ya? Sen bu ülkenin Cumhurbaşkanına nasıl bu lafı söylersin? Sen benim Cumhurbaşkanıma nasıl böyle bir hakaret dolu yaparsın dediler mi? Diyenler vardı. Hepsini de başımın üstüne koyarım. Muhalefetten de vardı. Bak başımın üstüne koyarım. Onlar için Türkiye Cumhuriyeti'nin onuru, şerefi her şeyden daha önemli. Burada da aynı şey geçerli. Burada da aynı şey geçerli.
Siz son dönemde yaşanan süreçleri rastlantısal olarak mı zannediyorsunuz? Hani bir rastlantı. Öyle diyor ya şey. Bir tane ünlü hani var ya Chicago'daki mafya lideri neydi?
Hmm.
Şu İtalyan mafya lideri. Sonra adamı maliyeden yatıp içeri attılar ya. Onun öyle bir lafı var. Bir kez gördüm diyor.
He, anladım, tamam.
Ha şey diyor. Bir kez gördüğün tesadüf,
Bir kez gördüğümü tesadüfler geçer.
Tesadüf derim.
ikinci
Yok, bir kez gördüğüme bakar geçerim. İkinci kez gördüğümde tesadüf derim.
tesadüflerin
Üçüncü gördüğümde Kurtlar Vadisi'nde de yapmışlardı.
evet benzerini.
Anla. Ya yok. Şimdi ben arkadaş hadi birini anladım.
Çeker vururum diyor.
Hadi birini anladım. Bir devleti anladım.
Evet.
Diğer ikinci süper devleti anladım. Hadi üçüncü süper devleti anladım. Dördüncüyü nereye koyacağım arkadaş?
Bu kadar peş peşe.
Dördü de mi rastlantısal?
Bunun nedeni çok belli.
Tesadüf mü? Arkadaş şöyle söylüyorum. Bu dönem seninle beraber gittik işte en son. Bu arada Antep'e sevgiler. Çok güzel ağırladılar bizi Şahin Bey ve Anteplilere aynen çok teşekkür ederim.
Şahin Bey'e, herkese çok teşekkürler. Mehmet Tahmazoğlu'na, belediye başkanımıza.
Müthiş ağırladılar ve çok da güzel bir sohbet ettik. O sohbette insanlar neyi gözlemliyorlar? Dünyanın zor bir döneme gittiğini. Bu gözlem yalnızca bize mi ait?
Yok, vatandaş çok farkında canım.
Hayır, dünyaya ait değil mi?
Evet.
Peki dünyaya ait. Bugün ben buraya gelmeden önce Oflular Derneği'nde konuşmacıydım. Dedim ki ya kavgaya giderken yanınızda çok parası olanı mı? Bileği güçlü adam mı istersiniz dedim. Herkesin cevabı ne olmuştur sizce? Bileği güçlü adam.
Bileği güçlü.
Hele oflularsa bu zaten <laughs> diğerini sormana gerek yok.
<laughs> Doğru.
Yok hayır. İnsan öyledir yani.
Doğru doğru.
Bu dönemde dünyada sözünü geçirebileceğin bu dönemin statüsü güçlü ordular, güçlü savunma sanayisi ve güçlü milletler üzerine kuruluyor.
Fotoğraf.
Paranın para etmediği dönemdir savaş dönemleri. Ne kadar paran olursa olsun. 5 kuruş etmez. Örneğini de vereyim size. Kuveyt işgal edildiğinde, Irak tarafından işgal edildiğinde dünyanın en zengin devletiydi. O dönemin en zengin devletiydi Kuveyt. Kaç saat sürdü işgal edilmesi? Bir saat. Bir kez daha söylüyorum. Bu dönemler güçlü milletlerin, güçlü devletlerin, güçlü orduların ve güçlü istihbaratların ayakta kalabileceği dönem.
Evet.
Çok parası olanın değil.
O yüzden Sayın İbrahim Kalın da o fotoğraf karesindeydi.
Ne dedi Trump? Bu masada oturanlar 4 kişiyi kastederek ekonomik, siyasal ve askeri güç oldukları için burada dedi. Arkadakilerin yalnızca parası var dedi.
Çok net.
Hatırladın mı konuşmayı?
Ünlü olacaklar dedi.
Efendim?
Bugünden sonra daha ünlü olacaklar dedi.
<laughs> Ne olacak?
Dünyanın diğer liderlerini, arkasındakileri kastederek.
Ya ben inanamıyorum mesela. Trump
Yani
İnanılmaz dalga geçti.
ağzına geleni söyleyebiliyor herkese.
şimdi hayır bu söz bak. Bu masada oturanların ağırlığının ne olduğunu o da söylüyor.
Tabii.
Ağırlığı, niye boş boşuna Trump şöyle söylüyor? Siz ben olmasam Avrupa kendini koruyamaz. Bunu atmaktan mı söylüyor yoksa gerçekten mi söylüyor? Gerçek o.
Gerçek o.
Evet.
O yüzden söylüyorum. Siz ister inanırsınız, ister inanmazsınız. İster Türkiye'nin gücünü bir yere koyarsınız, ister koymazsınız. Bakın bir kez daha söylüyorum. Bu ülkeyi temsil eden kişi şu anda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Sayın Tayyip Erdoğan. O temsil ediyor. Ama arkasına aldığı güç Türkiye Cumhuriyeti milletini arkasına alıyor. Bu milletin gücü, bu milletin gücü, bu devletin gücü bizi bir yerlere getiriyor. Bizi temsil eden, bugün siyasi önderlik yapan da o. Bunu nasıl küçümsersiniz veya bunu nasıl onu küçümsüyorsanız diğer pozisyonları da küçümsüyorsunuz demek. Allah göstermesin. Başka bir şey olur. Olaylar farklı bir yere gider. Hayat başka bir yere atar bizi. Bir sürü şey yaşanabilir dünyada. Kadim olan nedir? Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil mi?
Tabii canım. Devlet ebed müddet.
Hepimiz geçeceğiz. Hepimiz geçeceğiz. Hepimiz geçeceğiz. İnşallah sonuna kadar yaşayacak olan yer de burası. Bugün ne kadar çok beğendim. Kocaeli seyircisine tebrik ediyorum bu arada. Müthiş bir pankart açmışlardı.
Ambiyans vardı.
Evet, koreografi.
Ben de paylaştım.
Bu arada milli takımda Filistinli çocuklarla çıktı maça.
Evet.
Seremoniye. O da çok kıymetli
Hem öyle hem
Stadın
bir şey.
şey.
gelirleri de Filistin'e bağışlandı, Gazze'ye.
Türk
Türk önde, Türk ileri.
önde Türk ileri ama başka bir şey. Orada bütün milli takım kaptanlarını koymuşlar.
Evet, voleybol,
Evet.
Bayan, erkek, son dönemde bizi onurlandıran bütün takımların kaptanları oradaydı.
basketbol.
Çok güzeldi, evet.
Biz buyuz ya. Biz buyuz arkadaş ya. Biz buyuz. Biz bu olmalıyız. Başka hiçbir şansımız yok bizim. Biz bu olmalıyız. Bugün siyasi önderlik yapan bize Sayın Cumhurbaşkanı, bize düşen de arkasında durabilmek.
Evet.
Öyle söyleyeyim yani.
Peki Ferhat Murat, seni böyle rica edeyim.
Şimdi
Hem bu neyden kaynaklanıyor dedin ya sen. Hem oradan al, hem bu kareyi yorumlayalım, hem de Macron'la Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir videosu var. Onu da yorumlamanı isteyeceğiz.
ya arkadaş ne kadar magazinsel konu varsa.
Yok, magazinsel değil ama yani
Neyse yorumlayalım.
<laughs> Hayır, sen bütün magazinleri sana mı soruyor yine?
dünya magazini bu. Dünya magazini bu.
Şöyle oldu bugün. Şimdi onu söyleyeyim o zaman.
Vay be.
Öncelikle bu işin ciddi yorumunu yapalım. Yani az önce Mete Yarar'a sorduğun sorunun cevabı bir kelimede gizli.
Hı hı.
Neden Türkiye'ye bunu yapıyorlar? Reel politik. Reel politik dediğimiz şey de Türkiye'nin mevcut gücünü kabul etmek. İngiltere de kabul ediyor. Etmek durumunda kaldı. Rusya da kabul ediyor. Çin de kabul ediyor. Amerika Birleşik Devletleri de kabul ediyor. Bu reel politik noktasında hareket eden dünya ülkeleri görüyoruz ve reel politik ekseninde hareket eden bir Türkiye görüyoruz. İşte Trump'ın mevcut potansiyeli, İsrail'i durdurabileceğini biliyor olması Trump üzerinden İsrail'i kontrol etme mekanizmasını ön plana çıkartıyor.
Aynen.
Yani bu gerçekliği biz atlarsak, reel politiği atlarsak, bunlara hamaset dersek bir yere varamayız. Bunu herkes görüyor. Aslında Özgür Özel bile bence görüyor.
Brüksel'de <clears throat> diğer dünya ülkelerinin Avrupalı, batılı liderlere seslenerek Türkiye ile bir alver ilişkisinde olduğunuz için bizim yolsuzluk dosyalarımız nedeniyle tutuklanan belediye başkanımıza tepki vermiyorsunuz diyerek onları tehdit eden bir açıklama yapıyor. Şimdi bak, alver ilişkisi diyor. Alver ilişkisi ne ilişkisi? Türkiye'nin mevcut gücünün onlarla da iyi ilişki içerisinde olması dış politikada, güvenlikte, ekonomide onlara güç veriyor. Ama bizim bu içeride belirli bir kesimin bunu Türkiye'ye yakıştıramamasının sebebi geçmişte hep edilgen bir şekilde yönetilen bir Türkiye'de belki yaşamış ve büyümüş olmaları, Türkiye'nin söz sahibi olabileceğine inanmıyor olmaları ve şu anda bu etkinliğin vurgulanmasının da siyaseten bir işte Trump geldi AK Parti il başkanı gibi çalıştı. İşte filancı kişi geldi, Trump şu anda Cumhur İttifakı ortağı gibi hareket ediyor gibi yorumlarla bizi karşı karşıya bırakıyor. Bu ondan dolayı değil. Türkiye'nin savunma sanayinde, milli enerji politikasında, Türk Devletleri Teşkilatı'nda, Orta Doğu'daki liderliğinde, Afrika'da attığı adımların bir sonucu olarak karşımızda duruyor ve az önce de söylendiği gibi güçlü bir ordu, işte 4 milyonun üzerinde bir istendiğinde dizayn edilebilecek bir ordudan, ordu yapısından bahsediyoruz. Bu real politiği herkes görür. Kimse de Türkiye'yi karşısına almaz. Ayrıca 2016 sonrası kiminle hareket ettiyse hepsinden başarıyla ve kazançlı çıkan bir Türkiye var veya beraber hareket ettiğini kazandıran bir Türkiye var. Azerbaycan, Ermenistan 30 yıldır çözülemiyordu. Nasıl oldu bir anda çözüldü? Libya konusu. Libya'daki bugün adımlar, yani mücadele ettiğiniz kesimle şu anda görüşme yapıyorsunuz ve onların bu dairenin içerisine gelmesine sebebiyet veriyorsunuz.
Suriye,
Suriye, Kıbrıs, yani neresinden bakarsanız Türkiye şu anda hangi noktada pozisyon aldıysa orada başarısızlıkla, özellikle 2016 sonrası orayı da özellikle işaret ediyorum.
Kıbrıs
FETÖ'nün devletin içerisinden ve ülkeden temizlenmiş olmasının çok ciddi bir etkisi var.
temizlenmesi.
Evet, geçelim şimdi diğer noktalara.
Peki şimdi Macron'la olan videoya geçelim. Sayın Cumhurbaşkanı ve Macron'un videosu çok konuşuldu. Haydi gelsin arkadaşlar. Bu değil ama önce bunu verecekseniz peki bunu bir görelim, sonra da Cumhurbaşkanı olan şeyini görelim. Oynatın bunu.
Burada fena
Trump'la burada birbirlerine bayağı atışmışlar aslında. Onun tam metni de geldi dudak okumalarda.
hem de İngiltere'de BBC'de bir ağız okuması yapmışlar. Bir diyalog yayınlamışlar.
Evet.
Onu da izledim, gördüm.
Yani bu bir aralarında bir şey, bir mesele var.
Ne diyor?
Ukrayna olabilir mi acaba?
Aralarındaki meselenin açıkçası Filistin'i tanıması olduğu da belirtiliyor.
Ha.
Yani beni zor durumda bıraktın, beni üzdün diyor. Beni diyor üzene diyor sert hareket ediyorum diyor. Bırakmasını istiyor Macron elini. O da diyor ki beni üzenin canını acıtıyorum diyor.
Bak söyleyeyim burada.
Aslında okursan daha net.
Beni incittin. Peki nedenini bilmek istiyor musun? Onu biliyorum. Ben barış yapıyorum diyor Trump. Sonra Macron elini Trump'ın elinin üzerine koyup pardon diyor ve elini kurtarmak istiyor. Trump ise daha fazla sıkıyor. Macron diyor ki bunu kapalı bir yerde konuşalım. Trump da bana zarar verene diyor.
Ben de zarar veririm.
Macron, evet Macron anladım ama göreceğiz. Ne olacağını göreceksin. Trump da yap da göreyim, yap. Birazdan görüşürüz diyor.
Evet. Yani aslında
Ya şu 30 saniyede bayağı dünyayı ilgilendirecek bir mevzu var.
eğer tabii doğruysa onun altını çizelim.
Doğruysa tabii. İngilizler böyle diyor.
BBC'nin haberine göre biz bunu konuşuyoruz.
Ama bir şey olduğu belli, baksanıza.
Şimdi burada zaten özellikle Macron'un bu konuda bir şeyi var.
Bilek güreşi yapıyorlar.
Macron'un bir kompleksi var. Yani hem belki boyunun kısa olması görece hem de o
Yok öyle kısa boylu falan da değil ya.
ya aslında şöyle kim?
Yani benden uzun olduğu kesin.
Ya çok alemsin sen ya.
<laughs>
Macron senden uzun. Şimdi Trump'ın da 1.90 olduğunu söylüyorlardı. Cumhurbaşkanı ile aralarında bir 4-5 santim olduğu ifade ediliyordu ama bu görüşmede o netleşti. Cumhurbaşkanı ile hemen hemen aynı boydalar.
Aynı.
Hatta saç farkını dikkate almazsak Cumhurbaşkanı'nın bir tık uzun olma ihtimali de var. Yani onu da bir ayrıca bakmak lazım. Şimdi Macron biraz daha böyle cılız bir görüntü veriyor. Yani kısa boylu demeyeyim de.
Şimdi diyeceğim ki, şimdi Ferhat diyeceğim ki boya nasıl geldiniz diyeceğim şimdi. <laughs> Yani nereden geldin?
Diyeceksin haklı olarak.
He, atan hep sensin.
İşte Türker
Kareleri
Hep sen
getiriyor.
değerlendiriyoruz, videoları değerlendiriyoruz.
getiriyorsun bunu, biliyor musun?
Boy, kilo, onun üzerinden gidiyor.
Görseller üzerinden.
Saç, <laughs> saç.
Ondan sonra kendi bir şekilde boyuna çeviriyor. Benden uzun olduğu da malum diyor.
Ama ben kendime bak yerdim yani, övmedim yani.
Evet yerde doğru söylüyor.
Ben övdün demedim zaten. Nasıl geldin dedim bu
Tam yerdim.
Şimdi bu görüntüye baktığımız zaman Trump'ın benden kısa olduğunu söyleyebiliriz o zaman.
konuya dedim.
Ben de kendimi sokayım işin içerisine. <laughs> Neyse. Böyle bir cılız görüntüsü var Macron'un, tamam mı?
Evet.
Ve fotoğraflarda hani o işte ilk verilen fotoğrafta güç imajını karşı tarafa empoze edebilmek için ciddi bir mücadele verildiğini zaten biz hemen hemen bütün liderler zirvesinde konuşuyoruz. Macron da bu işi çok ciddiye alıyor. O görüntüyü vermek için işte tokalaşma görüntülerinde hakim güç benim diyebilmek için kılıktan kılığa giriyor.
Erdoğan'la olanı verin. Hakim.
Ama Macron'un dengesi nerede bozuldu diye bana sorarsan uçaktan inerken eşinden yediği tokat sonrasında o kontrolü kaybetti.
Burada mı? Ha, eyvallah. Burada da Sayın Cumhurbaşkanı da yine Sayın Cumhurbaşkanı eli üstte burada.
Bak öpüyor ama burada.
Sonra öpüyor Macron.
Bükemediği bile öpüyor.
Baya evet yani
Burada Macron daha önce biliyorsun bir parmak sıkıştırma hadisesi vardı.
<laughs> parmak
Cumhurbaşkanı Erdoğan parmağını tutmuştu.
Sayın Cumhurbaşkanı oturuyor. Yani gayet rahat.
Şimdi burada bu olay şöyle gelişiyor Türker. Cumhurbaşkanı otururken Macron özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanına gelip onunla selamlaşıyor, konuşmak istiyor ve sonrasında ayrılıyor.
Konuşmak istiyor.
Şimdi az önce söylediğim gibi Macron'un bu meşhur uçağın içerisinde yediği tokat sonrası eşinden Brigitte'den yediği kameralara yansıyan tokat sonrasında çok kontrolü kaybettiğini söyleyebiliriz bu tarz konularda. İç politikasına geldiğimizde orada da zaten hükümet kuramıyorlar. 14 saatte başbakan göreve başlıyor, istifa ediyor. Şimdi bugün bütçeyi geçirmek istiyor.
Ve 34 tane milletvekilinin desteğini aldığını açıklıyor. İçeride de büyük sıkıntılar yaşıyor şu anda Macron. Bir yandan oy kaybetme potansiyeli söz konusu. 14 saatlik başbakan kendisini eleştiriyor, artık istifa et diyorlar. Ciddi bir sıkışmışlık içerisinde. O yüzden bu eski güç mücadelelerinden daha çok kendi geleceğini nasıl kurtarabilirim bakış açısı içerisinde belki orada bile aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir destek arayışında bile diyebiliriz.
İçeriye bakıyor biraz.
Alt bilinçaltı okumada belki bunu söyleyebiliriz.
Ama orada yani gelip böyle sarılıp öpmesi falan ilginç bir görüntü.
Evet.
Bu arada şeyi de söyleyeyim.
Çok görmediğimiz bir görüntü.
Bükemediği bile öptü.
Öyle oldu. Evet.
Evet.
Bakın şimdi geliyor bak. Biraz konuşuyor.
Şimdi Cumhurbaşkanı istifini bile bozmuyor. Ayağı bile kalkmıyor yani.
Yok ismini bozdu. Evet bak.
Normal devam.
Ve eli Macron'un üstünde ve bakın. Çok samimi görünüyor. <laughs> Mete Yarar.
Bir de başka bir şey daha söyleyecektim. Tam burası geldi. Demin İbrahim Kalın'ı da gördüğüm için.
Evet.
Geçen gittiğimizde Cuma günü müthiş bir konuşma yaptı İbrahim Kalın.
Evet.
Yani son dönemde gördüğüm en güzel konuşmalardan bir tanesiydi. Daha sonra ben şeyi istedim, metni istedim. Bu metni alabilir miyim dedim yetkililerden. Spontane konuşmuş.
Aa, tabii prompter falan hiçbir şey yoktu ama metin de yokmuş demek ki önünde.
Prompterı yoktu. Metin de yok.
Ha.
Metin de yok. Hazırlanmış metin yok.
Yani MIT'in Uluslararası Kongresi'ne gittik orada.
MİT Akademisi.
MIT Akademisi'ne.
Yani inanılmaz bir konuşmaydı. Ya bu tabii şey için çok önemli. Yani şimdi öyle bir ekip geldi ki bunu o zamanki ilk bakan olduğu döneme de şey demiştim. Yani İbrahim Kalın uluslararası ilişkilerde hep masadaydı. Bilerek şeye geldi, MİT'e geldi. Oradaki bütün uluslararası ilişkilerde olan MİT Başkanı Dışişleri Bakanı oldu. O dönemde Genelkurmay Başkanı olan Savunma Bakanı oldu. Yani tam ekip aslında ulusal güvenlikle ilgili konudaki ekip uzun zamandan beri bu işleri bilen bir ekipti.
Hafızayı muhafaza ettiler.
Evet.
Şans, Türkiye'nin de şansı bu. Yani bugün gördüğünüz başarıların altında aslında bir ekibin de başarısı var.
Time'ın kapağını versenize.
Yani Türkiye'nin
Yani hakkını hepsini teslim edelim.
Tabii tabii.